Sakarya'da kurulan modern tesis manda üreticilerinin hizmetine sunuldu. Büyükşehir Belediyesi ile Sakarya Damızlık Manda Yetiştiricileri Birliği'nin ortak girişimiyle Erenler ilçesinde kurulan 500 baş kapasiteli tesis 15 bin metrekarelik alanda faaliyet gösteriyor.
Bu tesise biz bakanlık olarak %50 hibe verdik. Bu tesiste üretilecek olan damızlık, kaliteli damızlık manda düvelerimiz yine Sakaryalı üreticilerimizle buluşacak ve Sakaryalı üreticilerimiz buradan %40 hibeli olarak damızlık manda düvesinde almış olacaklar.
Açılış törenine katılan Tarım ve Orman Bakanlığı Hayvancılık Genel Müdürü Zekeriya Erdurmuş, Türkiye'nin hayvancılıkta önemli potansiyeli olduğunu belirtti. Erdurmuş, desteklerin devam edeceğini açıkladı.
Anadolu coğrafyasında, bu kadim coğrafyada manda yetiştiriciliği önemli bir kültür. Dönem dönem özellikle Holstein ya da diğer ırklara göre dezavantajlı olunca bir miktar kaybolmaya yüz tutmuştu. Ancak özellikle son yıllarda verdiğimiz desteklerle de manda sayımızda ciddi popülasyona ulaştı. Bugün 200 binlere varan manda popülasyonumuz oldu ülkede.
Konuşmaların ardından tesis hizmete açıldı. Tesiste süt ve süt ürünlerinin yanı sıra ari damızlık, kaliteli ve verimli ırk üretimi de yapılacak.